Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınlarından e, geometri sorusunu çözeceğiz. Bu soruyu çok beğendim. E, çözerken zevk aldım. E, hemen başlayalım. E, bir öğretmen tahtaya çizmiş olduğu A B C dik üçgende A C eksi A D eşittir iki B D olduğunu söyleyerek alfa kaç derecedir diye sormuştur. Öğrenciler sorunun çözümünü yapamayınca öğretmenin bir ipucu vermesini istemişlerdir. Öğretmen de A B D üçgenin A D boyunca katlanması gerektiğini söyleyerek tahtadaki aşağıdaki çizim yapmıştır. Buna göre yukarıdaki şeklin yardımıyla öğrencilerin bulması gereken doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buraya baktığımız zaman A B D üçgen A B D B A D alfa D A C iki alfa olduğunu söylemiş. Hemen şöyle şu alttaki üçgende eski halini açacak olursam açtım. Bakmakta iyi geliyor. Şimdi burası alfa değil mi? Hayır, burası alfa oluyor. Ben bunu katladığım zaman şimdi şurası iki alfa iken alfa burası ise burası alfa olmuş oluyor. Hayır, burası B olmuş oluyor. Burası dik üçgen geliyor. Şuraya baktığımız zaman şunlar zaten birbirine eşit. E bakıyorum. Baktığımız zaman şuraya kadar bir şey yorumlayamıyoruz. E ne yapmamız lazım? Hatta şuraya baktığımız zaman şu üçgeni A, B, D üçgeni açıortay, açıortay ve bir diklik var. Diyorum ki ne? Şunu tamamlasam şöyle. Tamamladığım zaman hatta şunu daha güzel yazalım. Tamamladığım zaman burası da ne olmuş oluyor? Tek çizgi olmuş olmuyor mu? Bakın bir e, ikizkenar üçgen çıktı. Şurası ile şurası birbirine eşit. E tamam, burası ile burası birbirine eşit. Peki ne yapmamız lazım bundan sonra? Yani tamamladıktan sonra ne yapmamız lazım? Şu bilgiyi kullanalım. Çünkü şu bilgi bize soruyu çözecek. Sonuçta A C eksi A D ne eşit iki B D. Şurası iki olduğu için A C ben iki K dersem, A D de iki, e, iki M dersem, iki M dersem iki B D eşit olmuş oluyor. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman K eksi M ne eşit geliyor? B D eşit geliyor. Şimdi burası K eksi M. Burası da K eksi M. Hatta şurası da K eksi M. Peki A C ne geliyor? A C iki K'ydı. Şurası iki K olmuş oluyor. A D dediğimiz yer iki M. Şu S iki M. Burası iki M. iki K. Tamamı iki K'ydı. Şurası, şu kırmızı alan. Yani şunu çizelim. Şunlar birbirine eşit olduğundan, hatta şurayı daha güzel çizelim. Şunlar birbirine eşit olduğundan hı. iki K iki M ikizkenar üçgen. Yani şunlar birbirine eşit. E, tamam iki K'ydı. iki M'si burası burası ne olur? iki K eksi iki M olmuş oluyor. Şuraya bakacak olursak burası iki K eksi iki M değil mi? İkizkenar üçgen oldu. O zaman şöyle. Burası alfayız, pardon beta diyelim. Buraya ben beta dersem burası beta olmayacak mı? Evet. iki iç bir dış burası ne oluyor? iki beta ve burası iki beta olmuş oluyor. Sonuçta iki iç bir dış olduğundan burası iki beta olmuş oluyor. E, ikizkenar üçgen olduğundan iki beta ise burası iki beta olmuş oluyor. Şu yorumu yapabiliriz. Mesela şurada bir bilgi var. Şu üçgene bakacak olursam. Şu üçgenden hemen şöyle şu üçgeni gösterelim. Şu sarı üçgende alfa artı iki beta yüz seksen. Bir de şu bilgiye bakalım. Ondan e, mavi üçgenle göstertelim. Hatta daha da yeşilimsi üçgenle göstertelim. Şöyle. Bu da şuraya eşit olmuyor mu? iki alfa iki beta. Buraya eşit olmuyor mu? iki alfa artı beta iki alfa artı beta'ya eşit oldu. Alfa iki alfa artı beta ne yapar? üç alfa artı beta. Ne eşit geliyor? doksan eşit geliyor. Bir yerde hata yaptık mı diye bakıyorum. Alfa artı iki beta doksan derece arkadaşlar. Şurada hata yapacağız. Şurası doksan derece. Çünkü alfa iki beta. Bizden neyi soruyor? Alfayı soruyor. E, alfayı sorması için şurayı eksi iki ile çarparsam, eksi iki ile çarpıyorum, ne geliyor? Alfa artı iki beta eşittir doksan. iki ile çarptım eksi altı alfa eksi iki beta eşittir eksi yüz seksen. Taraf tarafa toplarsam şunlar birbirini götürüyor. Eksi beş alfa eşittir eksi doksan. Şuraya çekersem her tarafı eksi beşe bölersem alfa ne geldi? Ee, on sekiz geldi. Alfa on sekiz geliyor. Bence güzel bir soruydu. Şuradaki uzatmayı görmek lazım. Ondan sonra iki iç bir dış. Yine şu yeşil üçgenden iki iç bir dış. Şu ikizkenarı yakalamak lazım. Yani bence o güzel bir soruydu. Ha, ÖSYM tarafından sorulmu bilmiyorum ama orijinal sormuş. Bence güzel bir soruydu.